Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunu uzayda başladım gördüğünüz gibi. Altında Minecraft dünyası var. Bakın şurası Minecraft dünyası. Hazırsanız arkadaşlar aşağıya ineceğim. Ve uzaya roket yollayacağız. Aslında uzaya çıkmıyor. Böyle çok fazla blok yukarıya çıkıyor aslında arkadaşlar. Uzaya çıkmıyor. Hadi bakalım aşağı iniyoruz. Yağmura döndü, hemen aşağı indik arkadaşlar. Yağmur yağıyor bu arada. Slime bloğuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada bir sürü ve bir sürü roketimiz var. Bunların yapımını falan da göstereceğim. Bir tanesini arkadaşlar bir şey unutmuşum. Şimdi gerekli malzemeleri yap. Alalım ilk önce. İstediğimiz bir blok. Ben arkadaşlar bunu alacağım. İstediğimiz başka bir blok da alalım. İsterseniz iki, şöyle iki blok alıp şuraya farklı, şuraya farklı koyabilirsiniz. Ben tek alacağım arkadaşlar. Sonra slime blok. Gözlemci arkadaşlar. Gözlemci alıyoruz. Yapışkan piston, bir de normal piston. Sonra arkadaşlar normal bir ray. Ma maden arabası ve geriye hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Kalmış olabilir. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar kalmamış. Sadece anahtar yerine geçen çakmak kalmış. Şunda bir şeyler unutmuşum arkadaşlar. Bunları yarıştıracağız. Bu arada arkadaşlar şey sadece siz yapışkan piston alın. Ben yanlışlıkla piston almışım. Yani şu pistona gerek yok arkadaşlar. Pistonu al, al, silelim. İsterseniz hızlıca başlayalım yapımına. Şu aldığımız bloklardan birisini alıp yere koyuyoruz arkadaşlar. Sonra iki tane çapraz blok koyuyoruz. Sonra altını ortalarını kırıyoruz arkadaşlar. Ortaya blok koymayacağız. Şu şekilde buraya da aynı şekilde şöyle üç çapraz ortadakini kır. Burada da aynı sistem arkadaşlar. üç çapraz ortadakini kır. Şimdi şu şekilde alması lazım arkadaşlar. Sonra hepsi her bloğun üstüne koyduğumuz blokların üstüne balçık blokları koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da içe doğru hepsine içe doğru içe doğru bir blok. Şuna da göstereyim şu şekilde. Bunları yarıştıracağız arkadaşlar bu arada. Yani hepsini köylü bindirip yarıştıracağız. Bu yarışçılar ön, önceden gelmiş. Acaba neden? Hile mi yapıyorsunuz? Hile yapıyorlarsa zaten kafalarına bir koyarım olur biter. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ortada, ortaya yere hiçbir şey koymayacaksınız arkadaşlar. Ortaya hiçbir şey koymayacaksınız.
Şun, şunları bir üste doğru. Ortası açık kalacak ama ortanın sağına soluna önüne arkasına şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Demin boş bıraktığımız ortaya gözlemci koyuyoruz arkadaşlar. Sonra yapışkan piston kırmızı nokta olan yere yukarı bakacak şekilde yapışkan pistonun üstüne iki tane balçık bloğu arkadaşlar. Sonra da iki kanadın arasına girip şeyde burada biraz zor olabilir. Şuraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Buraya gelirsek yani e, bozuluyor. Hemen şu tarafa da aynısını yapalım arkadaşlar. Şu şekilde alması lazım yukarıdan arkadaşlar. Şu şekilde alması lazım. Şimdi geriye kalan yapışkan pistonla kırmızı nokta olan yerlere yapışkan pistonlar aşağıya bakacak şekilde. Geriye kalan da arkadaşlar çok basit. Aldığımız rastgele bloklardan başkasını alıp aynısı olabilir isterseniz. Tam balçık bloğunun olduğu yere iki tane koyuyoruz arkadaşlar. Ve geriye kalan çok az bir yer ama çok zor bir yer de var. Buraya koyuyoruz arkadaşlar üstte. Vagonu koyuyoruz sonra alt üstüne. Burada rayın ilerlememesini istiyorsanız şu an çok zorlanacaksınız ama rayı kırabilirsiniz. Ve karşınızda o roket. Bunu nasıl uzaya çıkaracağız, çıkaracağız diyorsanız çakmağı alın arkadaşlar. Şu gözlemcinin altına vurun arkadaşlar ve arkadaşlar motoru ters koymuşuz galiba. Galiba motoru ters koymuşuz arkadaşlar. Bunun yapışması gerekiyordu. Çok özür dilerim bunun için ama merak etmeyin. Size olmuş olabilir. Ben de olmadı bazenleri hep bunlar oluyor. Ben de bazenleri bazenleri olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yukarıya çıkıyor. Bizim şurada bir tane daha var yukarıya çık çıkaran. Arkadaşlar hazırsanız şunları yarıştırmıyor, yarıştıramam. Çünkü tak buna koyduğumda tak buna koyduğumda bu da üst olmuş oluyor. Hepsini hızlıca koysam acaba ne olur? Hmm. Arkadaşlar hepsini hızlıca koymaya çalışacağım. Şunları akşam çalışacağım yani şunu ve şunu. Arkadaşlar şimdi bunları zevkine isterseniz çıkartı, çıkartırım. Hemen yer, yer, ilk önce önce gelen nereye çıkartalım yukarıya. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da, da ayakları kaldı. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar yukarıya çıkıyor. Galiba şu bloktan da oraya olmuyor arkadaşlar. Şu blokla yaptıklarım galiba tekerlekleri yukarıya çıkmıyor. Ama bununki çıkıyor, onunki çıkar. Ondan sonra arkadaşlar şununki çıkar. İnşallah.
Deneyelim arkadaşlar, bununki çıkacak mı? Bununkinin de çıkmadı arkadaşlar. Şöyle hepsini çıkartırım biz. Sadece bir tane bırakacağım, onu akşam çalıştıracağım arkadaşlar. Şunu iyice akşam çalıştıracağım. Bunlar arkadaşlar yukarıya çıkıyor şu anda. Acaba kaç blok yukarıya çıkıyor arkadaşlar, sayalım mı? Bence sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Arkadaşlar otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Arkadaşlar bu bence bayağı yüksek. Bakar mısınız şunun yüksekliğine? Neyse ki arkadaşlar saymamıza gerek yok. Ben bunu önceden saymıştım. En, en yukarıya kadar çıkmayalım arkadaşlar. İyice akşam olmasını beklerim ama yağm şey benimkinde şöyle yazılı şey, yazılım şeyleri yok arkadaşlar. O yüzden yağm yağmurlu hava aydınlık gözükeceği için ben benim yağmurum şu şekilde sadece gece uyuyabilirsin diyor. Hala gece olmamış arkadaşlar. Çünkü güneş nerede acaba arkadaşlar? Güneş yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar roketlerin gölge, gölgesi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'ta yuvarlak olan bir şey buldum arkadaşlar. O da oyundaki gölgemiz. Gö gölgemiz. Göl <laughs> Pardon arkadaşlar, ben bunu söyleyemiyorum. Sizin de söyleyemediğiniz kelimeler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar ama bay bay demiyorum. Çünkü daha şunu çalıştıracağız ve hemen çalıştırırım isterseniz. üç, iki, bir, roket uçuyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar roketimiz çıkıyor. Hani bu sırada oturayım, oturayım ve videoyu bitireyim. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyin içine girdi, vagon bloğun içine girdi. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye.